Evet, içine gelir gelmez Yaşar'la karşılaştım. Yaşar rütbe atlamış. Ne oldun Yaşar sen? He?
Binbaşı.
Binbaşı. Yaşar binbaşı olmuş. Binbaşı olmuş. Ne zaman aldın rütbeyi?
Çok oldu.
Çok oldu. Ne zaman? Kim verdi rütbeyi sana?
Ee, karakoldan aldım abi.
Karakol komutanı mı verdi?
Hmm.
Tamam. Yaşar binbaşı olmuş. Neler var üstünde?
Silah var.
Tüfeğin var. Telsizin de olmuş.
Aynen.
Yaşar, daha önce gördüğümde telsizin yoktu.
He.
Telsizin de o. Şapkan da çok güzelmiş. Komutan. Evet. Yaşar ya. Yaşar benim dostum. Arkadaşım benim. Burada yine yine karşılaştık onunla.
Allah.
Hasret hasret giderdik biraz. Tamam mı? Yaşar'ım. Yaşar'ı çok seviyorum. O da Yaşar. Sen canını yerim senin ya.
Ben de seni seviyorum.
Yaşar'la böyle karşılaştık, bir fotoğraf çekilelim dedik. Bir de video yapalım dedik. Bir şey söylemek ister misin Yaşar?
Yok, Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Hadi.